Biliyorsunuz dördüncü medya ödülleri oylaması sonuçlandı. Bu sene de birçok kazananımız var. Bugün iki ödülle birden bizim karşımızda olan Mustafa Ceceli ile beraberiz. Öncelikle tebrik ediyoruz Mustafa abi.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, üniversitede bütün arkadaşlarımızın beni bu ödüllere layık görmesinden dolayı son derece mutlu oldum. Ayrıca benim adıma tam bir değil dört tane fidan dikmişsiniz ki yeşildir e, insanın, insanoğlunun geleceği. Çünkü biz yaşayan canlılarız, havaya ihtiyacımız var, e, oksijene ihtiyacımız var. O yüzden böyle anlamlı bir e, ağaç dikimini de benim adıma yaptığınız için size teşekkür ederim. E, Benim üniversite mazim biraz karanlık arkadaşlar. Ben yedi yılda mezun oldum. Bana çekmeyin. İşletme <laughs> fakültesini. E, hatta istatistik ikiden tek ders sınavı da dahil olmak üzere her türlü şeyi tecrübe etmiş durumdayım. Yani hakkımla <laughs> geçtim sınıflarımı. yedi yıl insaf. Üstüne pazarlama master'ı yapıyordum. Artık orada durdum yeter diye. E, bizler üniversite etkinliklerinde belki de hiç almadığımız kadar haz ve keyif alıyoruz. Çünkü e, hazır, motive, konsantre, özellikle de final döneminin hemen önündeki o aktivitelerde, etkinliklerde benim gözlemlediğim bir şey var. Ya biz rahat, güzel, eğlenceli ve kafamızın e, uyuştuğu etkinlikler yapıyoruz. E, o yüzden bu ödül de benim için çok önemli. E, üniversite yaşantısı çok keyifli, çok eğlenceli geçmiş bir insan olarak e, boş kimseyi dinlemediklerini, boş kimseyi beğenmediklerini ve e, beğenmiş olmak için beğenmediklerini, böyle bir şey asla kafalarından bile geçirmediklerini iyi biliyor arkadaşlarım. O yüzden kıymetlidir. Çok teşekkür ederim layık gördüğünüz için.
Peki son bir sorum daha olacak. Dışarıda büyük bir coşkulu bir kalabalık var. Sizi dinlemeye gelen. İzmir seyircisini nasıl buluyorsunuz?
Ya biz bugün aslında İzmir'le hasret gidereceğiz. Senelerdir e, İzmir etkinliklerinde hep bir aksilik çıkıyordu. Ama çok şükür sonunda fuar olunca e, böyle oluyor. İzmir Fuarı da benim için çok özel bir yer. Sezen Aksu'ya burada yedi sekiz sene boyunca sahnede eşlik ettim. Buranın en güzel, en muhteşem halini biliyorum o yüzden. Ki Sezen Hanım'ın kitlesini, dinleyicisini biliyorsunuz. O ambiyansı, o atmosferi muhteşem yakalayan ve yansıtan bir sanatçı. Ee, İzmir seyircisi her zaman çok coşkulu ve hazır, motive, konsantre. Ee, bugün onlarla biz bir sürü ters köşe yapacağız. Şimdi insanlar daha böyle sakin, slow bir repertuar bekliyor ama daha hareketli, aktif. Onlara böyle bu akşamın ılımanlığında tatlı bir, keyifli bir konser hazırladık. İnşallah çok keyifli geçecek.
Şimdiden size de başarılar dileyelim ve tekrar tebrik edelim.
Çok teşekkür ediyorum.
Diliyoruz ki seneye de bu ödüllere layık olabilirsiniz.
İnşallah ben de bütün Ege Üniversitesi'ndeki arkadaşlara selam gönderiyorum buradan.